Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere üç farklı borsadan yatırımsız bir şekilde nasıl toplam doksan lira kazanabiliriz sizlere bunları anlatacağım. Bir önceki videomuzda zaten iki borsayı tanıtmıştık. Buradan toplamda altmış lira kazanıyorduk. Şu anda bu borsaların toplamı üç borsa oldu. Bu üç borsadan toplamda otuzar liradan doksan lira kazanacağız. Hem de hiçbir yatırım yapmadan yapmamız gerekenler sadece kayıt olmak ve K Y C'yi tamamlamak arkadaşlar. Şimdi tek tek borsalarımıza geçelim ve, e, borsaya göre ufak tefek değişiklikler var, onları anlatalım. Şimdi arkadaşlar ilk borsamız Bitlo. Bitlo diyor ki toplamda üç milyon lira değerinde waves hediye edeceğim. Yapman gereken diyor sadece referans linkiyle, tabi bu bütün borsalar için geçerli. Referans linkiyle üye olmayanlara verilmiyor arkadaşlar. Bu üç borsa için de geçerli. Şimdi Bitlo referans linkiyle eğer üye olursan diyor ve daha sonra K Y C'ni, daha doğrusu burada T C kimliğini falan girdikten sonra diyor sana otuz lira değerinde waves hediye edeceğim diyor. Bu tamamen çekilebilir ödül. Yani ödülünüzü yansıdıktan sonra isterseniz satıp çekebiliyorsunuz ya da hesabınızda bekletebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Burada kısaca üye ol diyor referans linkiyle, daha sonra da K Y C'ni tamamla ve beklemeye geç diyor. Günü gelince de sana waves'i hediye edeceğim diyor arkadaşlar. Geçelim ikinci borsamıza. İkinci borsamız arkadaşlar Bitexen. Bitexen'de diyor ki eğer yeni kullanıcıysan diyor bana referans linkiyle üye ol. Daha sonra diyor bakın burada diyor referans koduyla kullanarak yeni üyelik oluşturan ve güvenlik doğrulama adımlarını tamamlamış, müşteri tanıma formunu doldurmuş her kullanıcı kampanya koşullarına uygun olmak kaydıyla bir B T X N verecek arkadaşlar. B T X N kendi coin'i şu anda otuz lira e, civarlarında olması lazım değeri. Kısaca burada da diyor ki arkadaşlar referans linkiyle bana üye ol, daha sonra diyor K Y C'ni tamamla, güvenlik doğrulama adımlarını tamamla ve müşteri tanıma formunu doldur ve beklemeye geç diyor kardeşim. Daha sonra sana bir, bir tane B T X N coin'inden vereceğim diyor. Daha doğrusu kendi coin'imden sana bir tane hediye edeceğim diyor. Hemen diğerini de şöyle sizlere gösterelim. Bakın görebilirsiniz. B T X N şu anda otuz iki civ-, otuz iki lira civarlarında. Ee, burada da bu borsaya geçtikten sonra geçelim üçüncü borsamıza. Üçüncü borsamızda arkadaşlar bakın şöyle yukarı geçelim. Neredeydi o? Heh, kampanya detaylarına şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın. Üçüncü borsamız X R P X arkadaşlar. Bu borsada diyor ki K Y C falan tamamlamana gerek yok. Sadece uygulamayı indir, üye ol ve otuz lira değerinde hediye Bitcoin'ini al. Daha sonra da eğer referans bulabilirsen diyor sana her, her referans başına da on lira değerinde Bitcoin'i hediye edeceğim diyor arkadaşlar.
Yapmanız gerekenler sadece bunlar. Bu üç borsaya üye olmak, K Y C'nizi tamamlamak ve beklemeye geçmek arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Borsaların kampanya detaylarına e, duyurular kısmından bakabilirsiniz tek tek. Ben video olması, video uzun olmasın diye fazla uzun tutmadım. O yüzden merak ettiklerinizi falan da yorumda belirtebilirsiniz. Başka da anlatılacak bir şey yok zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.